Duyuyor musun? Bunlar faşizmin ayak sesleri.
Camdan yapılmış odaya giren ve hortumu gökkuşağı renklerinde olan bir fil çocuk odasını parçalıyor. Fragman bu çarpıcı görüntülerle başlıyor. T R T'nin uluslararası dijital platformu Tabii, Gökkuşağı Faşizmi adlı yeni belgeselini izleyiciyle buluşturmaya hazırlanıyor. Belgeselde son yıllarda küresel ölçekte etkisini artıran L G B T Q artı lobilerinin amaçları, işleyişi ve etki alanları anlatılıyor. Gökkuşağı faşizmi, global lobi ağlarının eğitim, medya, toplumsal hayat ve küresel politikalar üzerindeki etkilerini de mercek altına alıyor. Altı bölümden oluşan belgeselde uzman görüşleri, bilimsel araştırmalar ve yaşanmış hikayelere yer veriliyor. Başlangıçta hoşgörü söylemiyle gündeme gelen bu sürecin zaman içinde baskın bir ideolojik tartışmaya nasıl dönüştüğü sorgulanıyor. Bu süreç hangi dinamiklerle ilerliyor, küresel ölçekte hangi aktörler etkili ve toplumlar neden bu dayatmalara itiraz etmekte zorlanıyor gibi sorulara da yanıt aranıyor.
Bunlar faşizmin ayak sesleri.
Gökkuşağı Faşizmi belgeseli, iki yılı aşkın titiz bir araştırma ve hazırlık sürecinin ürünü. Çekimler Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, Hollanda, Fransa ve İngiltere'nin de aralarında olduğu on iki ülkede gerçekleştirildi. Konunun küresel boyutu örneklerle ortaya kondu. Farklı coğrafyalardan gerçek yaşam öyküleriyle desteklenen yapım, tek yönlü bir anlatıdan kaçınarak izleyiciye kapsamlı bir çerçeve sunuyor. T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı sosyal medya hesabından belgeselin fragmanını paylaştı. Duyuyor musun? Bunlar faşizmin ayak sesleri ifadelerine yer verdi. Sobacı, aile kurumuna savaş açan, evlatlarımızı ve değerlerimizi hedef tahtasına oturtan bir ideolojik kuşatmayı ifşa ediyoruz ifadelerini kullandı. Gökkuşağı Faşizmi, on sekiz Ocak Pazar günü T R T'nin uluslararası dijital platformu Tabii'de izleyiciyle buluşacak.